Belki de uzun zamandır hayatın ritmini yakalamakta zorlandığını fark ediyorsundur. Günlük telaşlar, zihnindeki düşünceler ve hiç bitmeyen koşturmaca, tıpkı dalgaların kıyıya çarpması gibi gelip geçiyor. Peki şimdi gözlerini kapatsan, derin bir nefes alsan, içindeki dingin sesi duymaya başlasan nasıl olurdu? Bedenin yavaşça gevşerken kalbinin ritmiyle uyumlandığını hissetsen. İşte tam da bu noktada P D A Pozitif Dönüşüm Akademisi olarak sana yeni bir kapı aralıyoruz. Her çarşamba saat yirmi bir otuzda ücretsiz meditasyon çalışmalarımızda buluşuyoruz. Ve bu haftaki konumuz hayatın ritmini yakalamak. Çünkü biliyoruz ki hayatın akışını yakalayan içsel huzurunu da bulur. Sen de bizimle birlikte bu ritmi yeniden keşfetmek ister misin? O halde bu çarşamba buluşalım. Unutma, bu alan sadece senin için. Sevgiyle kalın.